Çok önemli bir karşılaşmaydı. Aslında maçın öncesinde e, baktığımızda hani sokaktaki on kişiye sorun dokuzu İspanya'nın mutlak favori olduğunu, kazanacağını, hatta farklı kazanacağını söylerdi. Bir de bunun üzerine Montella öyle bir kadro çıkardı ki hani dün de konuştuk, Arda Güler, Kenan Yıldız gibi çok önemli isimlerimiz var. Onları bile sarı kart görebilir, cezalı duruma düşebilir playoff'ta diye kulübede oturttu. Radikal bir karar. Yani birbiriyle oynama alışkanlığı çok düşük olan, daha önce sahaya genel olarak sürmediği isimleri sahaya sürdü. Bir de maçtan e, tabii yani playoff daha önemli.
Ama mecburen ama değil mi?
Bu maç formalite maçı. Yani bu maçı gözden çıkardı aslında.
Hı hı hı.
Fakat bizim e, bizim gibi İspanya'da e, önemli eksikler vardı. Yani yıldız oyuncularının çoğunu bu karşılaşmada oynatmamıştı. E, ve sahaya çıktığımızda daha dördüncü dakikada golü yedik. İster istemez o e, motivasyon düştü.
Motivasyon düşürdü.
Ama sahada bizi tutan çok önemli bir isim vardı. Altay Bayındır. İlk yarıda net dört pozisyon kurtardı. Bu bizi oyunun içinde tuttu. Yani ilk, ilk yarıda farklı bir tablo ortaya çıkabilirdi.
Kale gibi korudu yani o.
Aynen, kalede devleşti. Çok başarılı bir performans sergiledi. Bir de ilk yarının sonlarına doğru Deniz Gül'le beraber çok genç bir santrafor. İşte santraforsuz oyun eleştirilerine de Deniz'i koyarak yanıt verdi bir ölçüde Montella. Ee, ve e, bir bir gelince takımın özgüveni geldi. İkinci yarı iddia, daha baskın başladı. Golü de buldu milli takımımız Salih'le beraber. Ee, ve e, iki bir öne geçtik. Yani İspanya'nın dengesi bozuldu. Yani kazanabileceğimiz bir maçtı. Savunma hatalarında, bireysel hatalardan, ıska geçmelerden kaynaklı goller yedik. Altay ikinci yarıda da yine önemli kurtarışlar yaptı. Yani aslında çok pozisyon verdiğimiz ama e, oyun olarak mesela Konya'da hiç varlık gösteremedik.
Hı hı.
Darmadağın olduk. Burada oyun olarak vardık. Yine pozisyon verdik. Yine farklı bir tablo ortaya çıkabilirdi. Fakat oyunun ortaklarından biriydik. Pozisyonlar bulduk, goller attık. Bu çok önemli. Bir de İspanya hiç gol yemeden buraya gelen bir takım. Tıpkı İngiltere gibi yani.
İlk tokatı bizden yedi yani.
Tabii yani onlar için tam bir şok. Yani bunu değerlendir. Nasıl biz altı sıfırlık İspanya mağlubiyetini, Konya'daki mağlubiyeti bir ders olarak e, kendimize aldıysak, İspanya'da Dünya Kupası'na hazırlık boyunca Türkiye maçını kendine ders olarak alacaktır.
Aha. Evet, aldık ajandamıza.
Yani boşlamaması gerektiğini, e, oyundan koptuğunda kendi oyununun bozulabileceğini, Türk milli takımının üstelik de A takım seviyesinde olmayan gençlerle, yani gençler ve kendi takımında oynayan mesela evet, evet müthiş oynadılar.
Hı hı hı. Ama ben söyledim gençler dedim orayı orayı sallayacak yani.
Müthiş oynadılar.
Salladı.
Şimdi Deniz Gül çok genç bir futbolcu.
Aha.
İrfan Can e, Kahveci kendi kadrosunun, kendi takımında Fenerbahçe'de kadro dışı bırakılmış, antrenman eksikliği ve maç eksikliği olan bir isim.
Hı hı.
İşte mesela bir pozisyonda e, topu atıp rakibi geçmek istedi, gücü yetmedi, güçsüz.
Yani bu haliyle e, milli takımda biraz Montella kontenjanından oynuyor. Ama önemli bir figür yani onun var tabii tabii.
Yani kondisyon eksikliği vardı galiba, değil mi?
Yani Salih Özcan Dortmund'da düzenli olarak forma giymiyor. Yani baktığımızda e, kendi takımlarında düzenli oynamayan isimlerdi. Montella bunların hepsini aynı zamanda oyuncuyu da kazandı. Yani maçı iki ikiye getirdi ama oyuncuyu da kazandı. Milli takım, yani Salih Özcan'ın maç sonrası bir röportajı var. Diyor ki bundan sonra herkes Türk milli takımı daha ciddiye alacaktır.
Hı hı.
Çünkü İspanya'dan İspanya'da puan alıyorsunuz. Öyle ya da böyle tarih bunu yazar.
Hı hı.
iki ikiyi yazar.
Evet.
Ee, bu anlamda da çok önemli bir e, çıkış noktasıydı hepimiz için. Milli takım için. Ee, Dünya Kupası elemelerinde e, başarılı bir noktada bitirdik diyebiliriz. E, şimdi playoff'lar var. Playoff süreci başlayacak.
Hı hı.